Lise bittikten sonra direkt ticaret hayatına başlayamasam da başkalarının yanında çalışarak belli başlı yerlerde tecrübeler kazandım. Japonya ve Güney Kore olmak üzere iki tane ülkede belli başlı sektörlerde çalışarak deneyimler kazandım. Geri döndükten sonra Ordu'da bir kitap evinde çalıştım. Kitap evinde çalışırken girişimcilik hayatıma adım atma kararı verdim. Burada da e-ticaret olarak Amazon'la tanıştım. Amazon'da belli başlı ürünler satarken burada Faber-Castell'le başlayıp çeşitli ürünlerin indirimden yakalayıp Amerika, Kanada, Avustralya az önce de belirttiğim gibi ülkelere e-ticaretini daha da büyüttüm. İş gittikçe daha da büyürken burada Ordu ilinde yaşadığım katma değerli ürünleri nasıl satabilirim, hangi ülkelere ihracat yapabilirim adımını izlerken kendi tesisimi açma kararı aldım. Burada da iki tane hedef aldım ve idealim olduğu insanlar vardı. Birincisi Karamex Emre Albayrak olmak üzere her zaman desteğini çok fazlasıyla gördüm. Diğer oyuncak ve kırtasiye bölümünde de ticari zekasına çok güvendiğim ve büyüğüm olarak Fatih Can Sağlam'a örnek alarak bir yol izlemiş bulunmakta oldum. Şu anda da güzel bir işletmemiz var. O işletmenin başında duruyor olmak mutlu ediyor bizi. Fındık Kabuğu markamızı Ekim 2023 tarihinde kurduk. Şubat ayına kadar tamamen yerleşme sürecimiz oldu. Kendi ürünümüzü Şubat ayında Ar-Ge çalışmamız bittikten sonra satışa sunmaya başladık. Burada da 8 kişilik bir ekibimizle halihazırda yolumuza devam ediyoruz. Firmamız ihracat konusunda Afrika ve Amerika başta olmak üzere iki tane ülkeye ihracat gerçekleştirdik. Bu bizim için çok büyük bir deneyimdi ve güzel tecrübeler yolda kat ettik. Bakmadığımız, bilmediğimiz, tecrübe edemediğimiz veya düşünemediğimiz olaylar yaşadık. Bunları tabii adım adım yavaş yavaş yapmak bize ayrı bir tecrübe kazandırdı. 2024 yılı bizim için biraz zor geçti. Çünkü hiç bilmediğimiz bir serüvenin içine girmiş bulunmaktaydık ve bilmediğimiz ürünler, bilmediğimiz konularla sürekli karşı karşıya gelerek kendi kendimize tecrübe edinirdik. Belli başlı kişilerden yardım ve destek alarak zor da olsa bu serüveni tamamlamış bulunmaktayız. Ama hedefimiz 2025'te daha güzel adımlar atabilmek ve biraz daha tecrübe kazanabilmek. 2025 yılı hedeflerimiz ilk 6 ayda her ay bir tane ülkeye ihracat yapabilmek. Tabii bu bizim için zor olabilir ama herkesin yapabildiği olay bizim için kolay da olabilir, zor da olabilir. Birilerinin yapıyor olması bizi azimlendiriyor tabii ki de. Yeni nesil tüketiciye ulaşabilmek için e-ticaret aktif olarak kullanmak zorundayız. Çünkü biliyorsunuz ki şu zamanlarda yapay zeka olmak üzere, internette alışverişler olmak üzere insanlar genellikle marketlerden alışverişi değil de e-ticaret üzerinden alışveriş yapmayı çok seviyorlar. Bu da Türk halkının en büyük özelliklerinden bir tanesidir. Ayağına ürünün gitmesi, kapısını teslim alması, poşet taşımaması gibi sorunları ortadan kaldırıyor. Biz de bu konuda güzel bir paket yapıp insanların evine kendi ürünlerimizi sokabilmek, daha doğal ürünler yapıyor olup da o sofralara kendi ürünlerimizi koyabilmek. Tabii e-ticaret yine ilk başladığım yola geri döneceğim gibi ama her zaman katma değer olarak döneceğimizin mutluluğu var işimizde. Hiçbir şey kolay değildir ama her şey yapılabilecek kadar kolay olduğunu düşünüyoruz bu konuda.